조용히
Efendim?
조용히
Ne diyorsun amca sen? Bir dakika, sen neyce konuşuyorsun amca?
해.
Neden bugün bu kadar yorgunum acaba?
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Yeni bir şeker dükkanı açılmış. Oradan bana şeker alır mısın?
Nereye açılmış?
Şu üst sokağa.
Alırım ama öncesinde biraz dinleneyim. Olur mu Esmanur? Çok yorgun.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederler. Ay, bu dükkanda ne kadar güzel şeyler varmış. Esmanur'u alayım, çok sevinir. Şu şekerlerden istiyordu ve şu sakızlardan. Ay bu da çok güzel. Ay bir dakika, ne oluyor ya? Ay amca korkuttun beni ya.
안녕하세요.
Amcacığım ben çocuğuma bir şeyler alacaktım da sen bir anda konuşunca ben de korktum.
조용히 해.
Efendim?
조용히 해.
Ne diyorsun amca sen? Bir dakika, sen neyce konuşuyorsun amca?
해.
Korece mi?
Evet.
Ama ben Korece bilmiyorum. Nasıl olacak şimdi böyle? Efendim? Ne diyorsun amca? <laughs> Ya amca sen Türkçe bilmiyor musun? Nasıl anlaşacağız ya? Ben bu abur cuburlardan çocuğumu almak istiyordum. Şimdi nasıl olacak? Nasıl alacağım? Amca ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Neyse amca, biz seninle anlaşamayacağız ya. Ben senden alışveriş yapamayacağım. Şu yanda başka bir dükkan vardı da orada da bunlardan vardı. Ben en iyisi gideyim. Yo yo ben... O yok amca. Yok sağ ol amca. Almayayım. Ben öbür dükkana kaçayım. Ay ay ay. Kaçtım oradan. Kendimi buraya zor attım. Allah'tan aynı şeylerden burada da varmış. Neyse buradaki amcadan alışveriş yapayım. Aa, bu amca da uyuyakalmış gözleri. Ay ne oluyor ya? Bugün bütün satıcı amcalar beni korkutuyor.
Ne istiyorsun be?
Oy. Bir dakika amca, ben alışveriş yapmaya geldim. Neden bu kadar sinirlisin?
Sinirli değilim.
Ay. Eyvahlar olsun. Ay ay.
Neyse satıcı amca, ben kızıma buradaki güzel şekerlemelerden, çikolatalardan...
İyi al.
Tamam alacağım, bir dakika sakin ol.
Al git buradan. Uyuyorum ben.
Ya sen ne huysuz bir satıcısın ya.
Benim adım da huysuz.
İnsan böyle davranır mı müşterisine?
Davranır, kedimi salarım üzerine.
Ay, tamam amca sakin ol. Ben sadece birkaç tane şey alıp gideceğim. Acaba hangisinden alsam?
Al.
Ya ben onu istemiyorum.
Al çocuğum al. Bedava bedava.
Sakin olur musun?
Çocuğum bedava.
Ha bedavaysa tam bedavaysa alırım.
Çocuğum.
Teşekkür ederim.
Al bunu.
Oo, bu da mı bedava? Oo, ne cömert bir amcasın sen.
Al.
Bir saniye. Bir dakika.
Al.
Ay bilseydim şey alırdım ya yanıma. Böyle kocaman bir pazar çantası alırdım. Bir saniye. Bir dakika satıcı amca her yer.
Al bunu. Al bunu.
Tamam onu da alayım. Ne cömert bir amca ya bu.
Al.
Hepsini verdi.
Al canım benim orada.
Hepsini alacağım. Oley.
Evet, TL'nin yani vereceğiniz para 1500 katrilyon bin.
Bir dakika ya, sen bana bunları bedava vermedin mi?
Yok, kim öyle bir şey söyledi ki?
Sen söyledin az önce.
Yok, ne alakası var? Param var. Param var.
Bir saniye, bir saniye ya, ben hepsini almayacaktım.
Para!
Sen bedava veriyorsun diye ben şey yaptım.
Al 1 TL.
Ay buradan da kaçayım. Başka satıcıya gideyim ben. Ay nihayet düzgün bir satıcı buldum ve amcalardan kurtuldum. Teyze buldum. De bu teyze de dondu kaldı herhalde. Şşt, hu hu. Hu hu teyze. Ay
Merhaba yavrum.
teyze sen az önce uyanık mıydın, uyuyor muydun?
Uyuyordum, rüya görüyordum. Ben gözüm açık uyuyorum.
<laughs> Ya teyze ya, ben şu abur cuburlardan çok almak istiyordum ama iki tane dükkana girdim. Biri Koreliydi, beni anlamadı. Biri de çok huysuz bir amcaydı. O da beni anlamadı. Bana zorla bir şeyler vermeye çalıştı, satmaya çalıştı.
Al yavrum, bu seni kedi olsun.
Yani <laughs> teyze sen de normal değilsin anladığım kadarıyla. Ne oluyor ya? Ben bugün Esmanur'a şu güzel şekerlemelerden alamayacak mıyım?
Al yavrum al.
Alayım mı?
Al.
Bana bak teyze. Az önceki satıcı amca da bana al yavrum al dedi. Bir sürü doldurdu torbamı. Ondan sonra benden bir sürü para istedi.
Yok canım, burası ucuz bir yer. Al canım.
Ha tamam. Ha, alayım o zaman. Ne alayım? Şundan.
Elle dokunma kız.
Ay ödümü patlattın. Elle dokunmayıp nasıl dokunacağım? Mecbur elimle bakacağım.
Kırarsın, bozarsın, dağıtırsın, dokunma.
Allah Allah. Dokunmadan nasıl alacağım? Mesela şundan...
Dokunma!
Ay.
Şaka yaptım, al çocuğum.
Ay yok, ben bugün normal bir satıcı.
Al, tarihi geçmiş.
<laughs> Saçmalama, tarihi geçmiş ürünü ne yapayım? Bu ne ya? Bu nasıl bir gün? Bu bir kabus olmalı. Bu kötü bir rüya olmalı herhalde. Uyanmak istiyorum. Uyanmak istiyorum. Hayır. Ay. Ay. Neyse ki rüyaymış ya. Ne kötü rüyaydı bu böyle. Ay. Bir an gerçek zannettim bu satıcıları.